Hikaye bu ya. Bir gün oldukça kalabalık bir sınıfa patırtı gürültü had safhada yüzü asık bir hoca giriyor. Öğrenciler hocanın varlığından bir haber, çok da dikkate almıyorlar. Hoca buna bozuluyor. Biraz kızgın bir ifadeyle sınıfa bir bakış atıyor. Sonra eline bir tebeşir alıyor. Tahtaya gidiyor. Kocaman bir rakamı yazıyor. Bakın diyor. Bu kişiliktir. Sonra yanına bir sıfır yazıyor. Bu başarıdır. Birken 10 olursunuz. Sonra yanına bir sıfır daha ekliyor. Bu da tecrübedir. 10'ken 100 olursunuz. Sonra bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır daha. Bu yetenektir, bu disiplindir, bu sevgidir diyor. Sonra hoca eline bir silgi alıyor. Ve en baştaki biri siliyor. Geriye kocaman bir sıfır kalıyor. Olayın yorumu şu. Kişiliğiniz yoksa öbürleri bir hiçtir.